Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın şükür namazını kıldığı yere bir mescit yapılmasını istemesi sonucunda yaptırılan İstanbul'un ilk mescidi olan Harbi Mescidi Haziresi ile ilgili videoyu paylaşacağım. Mescit Topkapı Aydın Sokak içerisindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Harbi Mescidi bir fetih camisidir. Nime Ceys'ten Kıllı Yusuf Ağa veya Kayılı Yusuf Ağa tarafından yaptırılmış. Kaynaklarda Fatih'in İstanbul'un fetih gününde surlardan içeri girince şükür namazını eda ettiği yerde bu mescidin yapıldığı ve daha sonra bir sabah namazını burada eda ettiği yazılıdır. bin beş yüz dokuz yılındaki depremde büyük hasar alan mescit tekrardan ibadethane olarak açılmasından sonra on dokuzuncu yüzyıl başlarında Rıfai Dergahı olarak kullanılmıştır ve haziresinde Rıfai Tekkesi şeyhleri medfundur. Zaman içinde harap olan mescit bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Vakıflar İdaresi'nce kare planlı ahşap çatılı ve moloz taşlarıyla yeniden inşa edilmiş ve ibadete açılmıştır. Mescit bahçesindeki hazirede Kıllı veya Kayılı Yusuf Ağa, Rıfai Şeyhi Süleyman Nizai Hazretleri, Rıfai Şeyhi Osman Efendi, Derviş Eyüp Efendi, Rıfai Ahmet Efendi metfundur. Bazı mezar taşları çok tahrip olduğu için tam anlamı ile okunmamaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.